Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Sizi biraz tanıyalım, kamp sürecimiz nasıl gidiyor, neler düşünüyorsunuz, biraz dinleyebilir miyiz?
Tabii ki. Ben Ferit Güçlü, emekli bir askerim. 27 yıl kadar silahlı kuvvetlerde çalıştıktan sonra emekli oldum. Siz de takdir edersiniz yani askerlikle yapılan işin ticaret, yani e-ticaretin, Mağazanolsun'daki e-ticaretin çok fazla da bir aslında birbirine yakın unsurlar değil. Ama buna rağmen bunun yapılabilir olduğunu görmek bizi gerçekten çok mutlu etti. Çünkü burada eğitimler, her türlü eğitim, bu konuyla ilgili her türlü eğitim veriliyor. Zorluklar değil, yol haritası çok net bir şekilde insanların gözünün önüne konuyor ve eğitimlerde bunlar tek tek anlatıldığı için rahatlıkla bu işin yapılabileceğini zamanla görüyorsunuz zaten. Sadece kendinizi yenilemeye, yeniliklere açık olmaya karşı hazırlıklı olursanız çok daha hızlı bir şekilde gidiyor.
Süper. Peki şu anda kamptayız. Kamp nasıl geçiyor? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Kamp harika. Zaten kamp bu işin açıkçası çimentosu gibi. Hani birçok unsur var. Onların bir araya geldiğindeki eksiklerinizi görüyorsunuz. Bu eksikleri gideriyorsunuz. Tedarikçilerle olsun, buradaki Mağazanolsun, yöneticileriyle olsun yaptığınız istişarelerde buradaki açıklarınızı, eksiklerinizi gidermek için kesinlikle mükemmel bir fırsat.
Çok teşekkür ederiz. Peki şu anda bu kamptan çıktıktan sonra mağazanıza uygulayacağınız herhangi bir yenilik olacak mı? Bir faydası oldu mu şu anda bu kamp?
Tabii özellikle zaten çağımızın biliyorsunuz yapay zeka ile ilgili konuları çok artık ne kadar yapay zekaya hakimseniz, ne kadar teknolojiye hakimseniz o kadar yolda daha hızlı gitme şansı yakalıyorsunuz. Kaldı ki sadece teknolojiyle ilgili değil, kendi sayfalarınızı oluşturmakla ilgili değil. Bunun yanında buradaki yeni işte sisteme giren tedarikçilerin ürünlerinin içeriklerinin ne olduğu ile ilgili, sağlık alanında hangi konularda destek olduğu ile ilgili aldığınız bilgiler sizi olağanüstü yerlere donanımlı bir şekilde götürebiliyor. Bilgi zaten güç demek biliyorsunuz.
Son sorumu sorayım. Mağazanolsun'da sizi ilk etkileyen, ikna eden ne oldu? Hangi özelliği sizi ikna etti?
Tabii ki burada insanların aslında hayatlarına tabii ki birinci öncelik bu olmalı bence. İnsanların hayatlarına pozitif anlamda katkı sunabiliyorsanız, katkı sağlayabiliyorsanız bu en büyük mutluluk. Burada da önermiş olduğunuz insanlarla buluşturduğunuz ürünlerin geri dönüşleriyle ilgili güzel sonuçlar aldığınızda bu e-ticaret, adı üstünde ticaret, burada bir maddi kazanç elde ediyorsunuz belki ama aldığınız insanlardan sağlık anlamında aldığınız geri dönüşler zaten tarif edilmez bir duygu.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi eğlenceler diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.